Bir dakika bir ilaç konseptinin bugünkü konusu atropin. Hadi inceleyelim. Antikolinerjik bir ilaçtır ve muskarinik asetilkolin reseptörlerini bloke ederek çalışır. Yani parasempatik sinir sisteminin etkilerini baskılar. Parasempatik sinir sistemi ne yapıyordu? Vücuda dinlen ve sindir emri veriyordu. Yani kalp hızını azaltıp sindirim ve tükrük salgılarını arttırıyordu. Doğal olarak bu sistemi baskılamak, bu belirtileri tam tersine çevirmek demek. Vücudun fren sistemini devre dışı bırakmak gibi. Özetle kalp hızını arttırır, sekresyonları azaltır ve bronşları genişletir. Semptomatik bradikardi, organofosfat zehirlenmesi ve preoperatif sekresyon azaltımı durumlarında endike. Obstrüktif G I S hastalıklarında, dar açılı glokomda, prostat hipertrofisi ve taşikardi durumlarında dikkat. Bradikardi durumunda başlangıç dozu bir miligram ve maksimum dozu üç miligram olacak şekilde üç ila beş dakikada bir uygulanması önerilir ve intravenöz yolla bolus uygulanır. Ağız kuruluğu ve bulanık görme yan etkileri arasındadır.